İmalat teknolojisi konusunda Türkiye'nin lider firmalarından olan Anadolu Hidrolik, tarım, iş makineleri ve endüstriyel alanda çalışan ana sanayi firmalarının sistem ve ünite ihtiyaçlarını karşılamaktadır. Anadolu Hidrolik, robot kontrollü CNC ve konvansiyonel tezgahlardan oluşan makine parkurunda traktörler için hidrolik direksiyon ünitesi, hidrolik pompalar, süspansiyon sistemleri, özel silindirler, valfler, belden kırmalı karınca traktör ve karınca çapa makinesi üretilmektedir. Anadolu Hidrolik bünyesinde teknolojinin son kalıplama sistemini kullanarak döküm yapılmaktadır. Anadolu Hidrolik'in ürünleri yurdumuzun her bölgesinde, dünyadaysa 4 kıtada 72 ülkeye ihraç edilerek büyük bir gururla Türkiye'yi temsil etmektedir. Anadolu Hidrolik. Kalite kontrol edilmez, üretilir.